Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geldiyseniz kanalın 9. sınıftan 12. sınıfa kadar tüm kimya konularını içerdiğini size söyleyebilirim. Konu anlatım videolarının yanında soru çözüm videoları da bulunmakta. Bunun dışında yazılıya hazırlık videoları, deneme videoları bu kanalda bulabileceğiniz videolar arasındadır. Eksik bulursanız bunu bana yazıyorsunuz ve en kısa sürede bunu mutlaka tamamlıyorum. Bunu da söyleyeyim. Eğer TYT öğrencisiyseniz zayıf etkileşimler konusu biliyorsunuz ki çok önemli bir konu. TYT'nin altyapısı. Son tekrarlarınızı yaparken kendinizi buradan test edebilirsiniz. Eğer 9. sınıf öğrencisiyseniz yazılıya hazırlıklarda sorulara nasıl bakacağınızı deneyimlemek için yine bu video çok faydalı bir video olacaktır. Eğer videoyu beğenirseniz sevdiğiniz arkadaşlarınıza, beğenmezseniz sevmediğiniz arkadaşlara linki gönderirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca yorumlarınız beni çok motive ediyor. Onları da büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bize verilen birinci soruda etil alkol ve karbon tetraklorür sıvıları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi etil alkolü yazıyorum. Etil alkolün molekül formülünü yazıyorum. Eğer 9. sınıf öğrencisiyseniz bunu yazamayabilirsiniz. O zaman molekül polar mı apolar mı nasıl anlıyorduk? Molekülde karbon ve hidrojen dışında bir atom varsa polar diyorduk. Bu molekül polar dedik. Peki polar moleküller iki çeşit bağ içeriyordu. Dipol dipol veya hidrojen bağı. Ama hidrojen bağı içerebilmesi için fon, flor, oksijen, azot atomlarından birini şurada gördüğünüz oksijen atomu içermesi gerekir ve ona bağlı bir hidrojenin olması gerekir ve bütün bunları kapsıyor. O zaman birinci molekül hidrojen bağı içeriyor diyebiliriz. İkinci molekülümüz karbon tetraklorür. Şu şekilde. Şuralarda elektronları var. Şunları şöyle çift gösterebiliyoruz biliyorsunuz. Şimdi burada molekülümün merkez atomu karbondur. Karbonda ortaklanmamış değerlik elektronu olmadığı için molekül apolardır diyorum. Yukarıdaki molekül polardı demiştik. Şimdi buradan devam edelim sorumuzu cevaplamaya. Polar ve apolar kovalent bağ içerir. Bakalım şu farklı cins moleküller arasında polar kovalent bağ vardır. Bu molekül içi bağdan bahsediyoruz. Aynı cins molekül karbonla karbon arasında apolar kovalent bağ vardır. Burada da polar kovalent bağ var. Yani birinci öncül doğru. Aynı ortamda karbon tetraklorürün kaynama noktası etil alkolünkünden daha yüksektir. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür demiştik. O zaman kaynama noktası yani moleküller arasında daha kuvvetli olan hidrojen bağının kopması daha zordur karbon tetraklorürden. Kaynama noktası etil alkolün daha büyüktür. Yani bu yanlış.
Etil alkolden daha yüksektir diyor. Yanlış. C2H5OH molekülleri arasında hidrojen bağı bulunur. Doğru. Dolayısıyla 1, 3 yani Denizli doğru cevap diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda amonyak moleküllerine ait etkileşimler verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bir numaralı etkileşim moleküller arasıdır. Arkadaşlar şöyle bir tane amonyak molekülüyle bir başka amonyak molekülü, bakın şu bir, bu diğer amonyak molekülü. Bu arasındaki etkileşimlere zayıf etkileşim diyoruz veya moleküller arası etkileşim diyoruz. Şöyle kısaca yazdım, sanıyorum sözlerimden anlıyorsunuz olayı. Şimdi ona göre bir numaraya bakıyorum. Bir numara şurası zayıf etkileşim. Yani moleküller arasıdır, doğru. 2'ye bakıyorum. Amonyak sıvısı kaynarken 2 numaralı etkileşim kopar. 2 numaralı etkileşim molekül içi bağdır. Yani bu polar kovalent bağdır. Polar kovalent bağ. Fiziksel özellikleri fiziksel bağlar belirler. Fiziksel bağ kime diyorum? Zayıf etkileşimlere diyorum. Yani bu yanlıştır. Bir numara kopar. Bir numaralı etkileşim fiziksel özelliklerin oluşmasını sağlar. Evet diyorum. 1, 3 yani Ceyhan doğru cevap. Benden önce siz yanıtlayın. Sonra birlikte kontrol edelim. Aşağıda verilen olaylardan hangisi güçlü etkileşimlerin kırılması sonucu gerçekleşir? Şimdi güçlü etkileşimler kırıldıklarında atom, iyon, molekül gibi tür değişimi meydana gelir. Zayıf etkileşimler kırıldığında ise hal değişimi gibi fiziksel olaylar, fiziksel etkileşimler olur. Şimdi, pardon, şöyle kaydı biraz. Şimdi bakalım. Aşağıda verilen olaylardan hangisi güçlü etkileşimin kırılması? Şimdi bakıyorum burada sıvı diyor. Burada dimetiletere gaz demiş. Yani hal değişimi var. Yani fiziksel olay, o zaman moleküller arası etkileşim. Diğerine bakıyorum, yine iyot katı, iyot gaz. Yine fiziksel bir etkileşim var. Bu da moleküller arası etkileşim. Üçüncüsü metil alkol sıvı, metil alkol gaz. Yine fiziksel moleküller arası etkileşim. Üçüncüsüne bakıyorum. Sodyum klorür katısı gaz, sodyum ve klor iyonlarına ayrışmış. Bakın burada bir madde farklı türe dönüşmüş, iyonlar oluşmuş. Bu bir birim hücreydi sodyum klorür. Hatırlarsanız iyonik bağlı bileşiklere birim hücre diyorduk en küçük birimlerine. Kovalent bağlı bileşiklerin en küçük birimlerine de molekül diyorduk. Burada iyon oluşmuş iki tane, yani bu bir kimyasal olay. Kimyasal olay güçlü etkileşimlerle Güçlü etkileşimler. Etkileşimlerin kırılmasıyla oluşur. Şurada yine bir fiziksel olay var. Dolayısıyla Denizli aradığım şıktır. Şimdi dördüncü soru. Bir kaynama noktası en yüksek olması beklenir. Şimdi burada organik maddeler var. Organik maddelere baktığımda neyi karşılaştırıyoruz? Burada kaç karbon, kaç hidrojen var? 4 karbon C4 H10. Bunu karşılaştıralım. C3 H8. Bunu yazalım. 1, 2, 3, 4, C4 H10 O. Şunu yazalım. C4 H10. Bu C2 H6O. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. London kuvvetleri molekül kütlesi büyüdükçe artar. Yani 1 ile 2'yi karşılaştırmak isterseniz 1'in kaynama noktası 2'den fazladır. Burada şu 1 ile C4H10 4'ü karşılaştırdığımızda 4 düz zincirli, düz zincirli diyoruz buna. Düz zincirli olanların değme yüzeyi yani temas yüzeyi fazla olduğu için London kuvvetleri fazladır. Dallanmış yapı deniyor. Şurada bir dal deniyor CH3'e. Yani bu açıklamaları 9'lar için yapıyorum. 12'ler tabii ki biliyor. 1 ile 4 arasında hangisi daha yüksek sıcaklıkta kaynar dersek 4 daha yüksek sıcaklıkta kaynar. Fakat biz şimdi hepsi arasında kaynama noktası en yüksek olanı arıyoruz. Bunlar apolar bileşikler. Apolar bileşik olduğu için burada London kuvveti var. Peki bu da apolar. Burada da London kuvveti var. Bu bileşik polar çünkü bir oksijen var burada ve oksijene bağlı bir hidrojen var. O zaman burada hidrojen bağı var. Yani hidrojen bağı kimlerde vardı? Tekrar edelim. Polar moleküllerde flor, oksijen, azot olan ve bu flor, oksijen, azota bağlı hidrojen olanlarda var. Gelelim şuradakine. Yine London kuvveti var. Çünkü apolar. Alttaki polar, bunun karbon sayısı daha az ama ayrıca hidrojen bağı içermez. Karbon sayısı da daha az olduğu için London kuvvetini de karşılaştırdığınızda daha küçük olur. Yani burada benim aradığım şık zayıf etkileşimlerin en kuvvetlisi olan hidrojen bağını içerenin kaynama noktası en yüksek olur. Diğer karşılaştırmalarda çok önemli. Eğer tam oturmadıysa geri videoyu sarıp tekrar burayı dinleyin diye öneririm. Evet, hadi bakalım buna ne dersiniz? Karbondioksit bileşiğinin yapısı Verilmiş aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada karbon merkez atoma bakıyorsunuz. Merkez atomda ortaklanmamış değerlik elektronu yok. O zaman molekül apolar. Bir defa öncelikle buradan başlayacağız soruya bakmaya. Peki suda çözülmesi beklenmez. Suyun yapısı neydi? Şöyle hemen yazalım. Bunu herkes biliyor olmalı artık. Su polar yapıda. Biz ne biliyoruz? Benzer benzeri çözer. Yani apolar maddeler apolar yapılarda iyi çözünür. O zaman suda çözünmesi beklenmez. Doğru. Molekülleri apolardır dedik zaten. Molekülleri indüklenmiş dipol içerir. İndüklenmiş dipol dediğimiz şey bir molekül bir anda elektron yoğunluğundan kaynaklanan bir nedenle kısmi negatif, kısmi pozitif duruma geldiğinde hemen yanındakini de yanındaki elektronları da şuradaki artı yük yanındaki elektronları da itecektir. Yanındakinin de indüklenmesine neden olacaktır. Yani indüklenme, yani anlık bir polarlanma, kutuplanma oluşturacaktır. Bunu kim oluşturur? Apolar olanlar. Polar olanlarda kalıcı indüklenme vardır. Yani kalıcı kutup vardır. Bu doğru. Molekülleri indüklenmiş dipol içerir. Doğru dedik. Molekülleri arasında London etkileşimleri vardır. Bütün apolarlarda bu vardır. Su molekülleri ile arasında dipol-dipol etkileşimi olur. Hayır, indüklenmiş dipol dipol etkileşimi vardır demeliyiz. Altıncı soruya baktığımda halojenlerin bulunduğu grupta yukarıdan aşağıya doğru inildiğinde hemen yazalım. Flor, klor, brom, iyot, halojenler bu şekilde. Kaynama sıcaklığı, London kuvveti, atom çapını karşılaştırıyor. Şimdi periyodik tabloyu hatırlayalım. Periyodik tabloda kardan adam bu şekildeydi değil mi? Yani atom çapı yukarıdan aşağıya artar. Bu artar. Peki bunların hepsi apolar olduğuna göre apolar olan maddelerde elektron sayısı arttıkça bağların kuvveti de artar. London kuvvetleri de artar. Yani flor örneğin 9 ise flordaki elektron sayısı 9. Hatta iki tanesinde işte 18 elektronu var. Klor 17, iki tanesinde 34 elektron var. Yani elektron sayısı arttıkça polarlanması da artacak. Dolayısıyla London kuvvetleri de artacak dedik zaten. Kaynama sıcaklığı da artar o zaman. Hepsine doğru demiş oluyoruz. Yani London kuvveti hangisinin çoksa onun kaynama sıcaklığı daha yüksektir. Yedinci sorumuz. Hadi bakalım, öncelik sırası sizde. Kahvenizi alın, öyle esnemek yok video karşısında.
A grubu elementlerinden X elementi flor elementi ile polar XF, bakın polar XF3 bileşiğini oluşturmaktadır. Şimdi şöyle bir polar olduğuna göre önce şöyle yapalım. XF3 olduğuna göre X artı 3 flor eksi 1 değil mi? Şimdi polar olduğuna göre bakın eğer bu X 3A'da ise şöyle bir bileşik yapar. Şöyle. Bu bileşik polar değil. Apolar bileşiktir. Çünkü neye bakacaktık? Merkez atoma bakacaktık. Merkez atom 2, 4, 6, 8. Şu noktalara eksik koymayalım. Yanlış anlamayın sonra. Şurada şöyle var. Evet. Şimdi bu molekül apolar. Ama bizim molekülümüz polarmış. Bir de 5A grubu var. 3 bağ yapabilen. Değil mi? 3 bağ yapabilen gruplara bakıyorum. O zaman X 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde. Burada flor. Şöyle. Burada bir flor. Burada bir flor olacak. Bu molekül polar. Bu kime benziyor? Amonyağa benziyor hatırlarsanız. Şimdi X 3A grubu elementidir. Hayır değildir. 3A olsaydı apolar olurdu. Burası 3A'yı temsil ediyor. Burası 5A. İkisi de 3 bağ yapıyor. Bakın 1'den 4'e kadar 1A grubu 1 bağ yapar. 2A grubu 2 bağ, 3A grubu 3 bağ yapar. 4'ten sonrası 8'e kaç varsa o kadar bağ yapar. Yani 5A grubu 3 bağ yapar. 6A grubu 2 bağ yapar gibi. 1'e yanlış dedik. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti bulunur. Evet, şurada var 2 tane. Molekülleri arasında dipol dipol etkileşimi etkindir. Evet, dipol dipol etkileşimi etkindir. Çünkü molekül polar. Eğer bu X'in ilk elementi deseydi, yani azot olduğundan emin olsaydık o zaman dipol değil hidrojen bağı diyecektik. Ama böyle bir veri yok bu soruda. 8. sorumuz. Yukarıda ABC ile belirtilen etkileşimlerden etkin olan tür aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakıyorum. Şu molekül aynı cins atomlardan oluşmuş. Kutuplanma yok yani. Apolar. Bu da apolar. İki apolar moleküller arasında ne olur? London. London kuvvetleri ya apolar moleküller arasında olur ya da soy gazlar arasında. Bunu unutmayalım. İkincisine bakıyorum. Su polar, amonyak polar. Şuradaki etkileşim türü fondan biri var değil mi? İki tarafta da şu da oksijen, bu da azot, elektronegatifliği yüksek olan atom. O yüzden burada hidrojen bağı var. Diğerine bakalım. Yani London kuvveti, hidrojen bağı. Şurada polar bir molekül var. Burada yine polar bir molekül var. Ama aralarındaki etkileşim ikisi fondan biri var burada. Ama diğerinde fondan biri yok. Dolayısıyla ikinci etkileşim türü neydi? Dipol dipol.
Dipol dipol, evet, yani doğru cevabımız Bolu. Evet, şimdi bu soru şöyle biraz kaydıralım. Şıkların hepsi gözüksün. İki tane kap var. Bunların üzerine sodyum nitrat koymuş. Şimdi şu birinci kapta sodyum nitrat, sodyum metal. Yanında bir kök var. Bunu suya attığınız zaman burada bir iyonlaşma olur. Bunu nereden uyanacaksınız? Yani tanıyamayabilirsiniz bunları. Burada yapacağınız şey, tekrar yazacağım burayı. Bir dakika. Şöyle sodyum nitratı suya attığımız zaman sodyum artı nitrat eksi şeklinde suda iyonlaşır. Şimdi su ile arasında o zaman şu su. Su ile arasında hangi etkileşim olabilir? Bu iyon, su polar molekül. Burada da bir kök var. Şöyle bunun artı tarafıyla bunun eksi tarafı veya bunun eksi tarafıyla şurasıyla sodyumun artı tarafı arasında iyon dipol etkileşimi olur. İyon sodyum nitrattan geliyor. İyon dipol. Hangilerinde var? Şurada var, şurada var. Diğerlerini elemiş olduk. Diğerine bakıyorum. Helyum gönderiliyor kaba. Kapta da neon var. İki tane apolar molekül aralarında sadece London kuvveti var. O zaman Edirne doğru cevap. Yani iki soy gaz arasında London kuvvetleri bulunur diyebilirsiniz. Ve son soruya geldik. Şimdi bu soruda da yukarıdaki tepkimelerde gerçekleşen olayların güçlü ve zayıf etkileşim olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi nasıl seçiyorduk? Tekrar söylüyorum. Eğer atom moleküle, molekül atoma dönüştüyse ya da molekül iyona dönüştüyse bunlar molekül içi bağlarla ilgilidir. Yani kimyasal etkileşimdir. Yani güçlü etkileşimdir. Eğer hal değişikliği gibi işlem varsa zayıf etkileşimdir diyoruz. Şimdi bakalım. Şurada sıvıydı su. Bakın su molekülü elementlerine ayrışmış. Şurada bir bileşik var, burada element var. Burada bir kimyasal olay olmuş. Bu kimyasal olayın adını bile sorabilir size. Elektroliz olayı gerçekleşmiş. Su elementlerine ayrılmış. Kimyasal olay nasıl olur? Güçlü etkileşimlerle olur. Yani bir güçlü etkileşim. İkiye bakıyorum katı. Sonra burada ne görüyorum? Gaz. Bak katı, gaz. Hal değişikliği var. Zayıf etkileşim. Yani fiziksel.
Buraya bir de güçlü diyelim. Güçlü etkileşim. Üçüncüsüne baktığım zaman klor gazı iki klor atomuna dönüşmüş. Bakın bu molekül, şurası molekül. İki tarafta da gaz var, dikkat edin. Burada atom var. Yani burada ne olmuş? Şu klor molekülleri, şu aradaki bağ kopmuş. İki tane klor atomu oluşmuş. Yani şu şekilde tam olarak açarsak olayı daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Şöyle şurada tek atom, yani şuradaki nokta ile şuradaki nokta aradaki bağ koparılarak ayrılmış. Ne oldu? Burası neydi? Molekül. Molekül bu atom. Ya da radikal de denir buna. Neyse oralara fazla girmeyelim. Burada hangi şıkkı doğru o zaman? Bolu şıkkı doğru. Yani bu üçüncüsü de kimyasaldır. Yapısı değişti. Güçlü etkileşimdir. Evet sevgili arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Lütfen faydalı olduysa arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu kanal çok yavaş ilerliyor ve benim moralim çok bozuluyor. Bütün umudum sizsiniz. Kendinize ve geleceğinize yatırım yapmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.